Yusuf'un aptallığı kadar kelimelerim ağır. Düşüncesiz adımlar, boşlukta bir yağmur, debriyaj teli gibi ince bir çizgi bu. Koparsa devrilir, yok olur o eski ruh.
Anlaması lazım lafların değerini. Bir gün gelir eğilir Eyüb'ün önününe eskisi gibi. Dünya döner sert, bugün neyse yarın belirsiz. Zaman hilebaz, dost sandığın bile sessiz.
Geçmişe bak, önceki gibi eğilirsin. Yolun çetin ama bir yerde dizilirsin. Kelimeler kurşun, vurur seni habersiz. Kibirin yüksekte, düşüşün de sessiz.
Ardına bakma, pusu kurmuş bekleyenler. Bir gün gelir herkes zannettiğin dost düşman. Gözlerime bak, derdi anla, yanımda kimse kalmadı. Her şey yıkılır, sırlar açığa çıkar yanımda.
Düş bütün hayalleri, sarsılınca hepsi kayar. Yarrağımın yolunda da yürümek her an gelir
bir yara. Kalk hemen toparlan, dönen dünya senin değil. Kelimeler acı sert, benim bu yarrağım sana yatırım değil.